Kim söyledi sana?
Sen söyledin.
Anam bir gün sordu bana neden işin yok? Neden hayatında doğru dürüst bir şey yok? Neden içiyorsun hep? Neden cebin boş? Ona nedenlerim çok dedim, nedenlerim çok. Peder bir gün sordu bana neden işin yok? Neden hayatında kayda değer bir şey yok? Neden yaşıyorsun sen? Neden cebin boş? Ona nedenlerim çok dedim, nedenlerim çok.
Annem oku demişti. Bense ne yaptım, ekip okulu. Sokaklarla stüdyo arası mekik dokudum. Sikimde değil içimdeki bu kaçıya uydum. Kendimi büyüttüm başına buyruk. Acım yok içimde acıma duygum. Sikiyim okulu. Dinlemezdim hiçbir ders. Aşırı sıkıcı birisi bana bir içki versin. Yoluma çıkamaz hiçbir densiz. İşkilensin alayı içmek iş prensiplerimden. Yedim kafayı. Neyi sorarsam annem derdi babanı sor. Babama soramam, babamın masada var ana sor. Aramız kötü ve kafası gidik. Havası sönük ve parası bitik. Kafası iyi, sürekli uçuşta gerekmiyor na pasaport. Üzgünüm anne ama bilirsin dibine düşer. Yıllar geçer, ekici tohumun diline düşer. Eceli gelince bir köpek hatalı duvara işer. Kafam hep iyi ve bu ara neşem yerinde, boynuz kulağa geçer.
Anam bir gün sordu bana neden işin yok? Neden hayatında doğru dürüst bir şey yok? Neden içiyorsun hep? Neden cebin boş? Ona nedenlerim çok dedim, nedenlerim çok. Peder bir gün sordu bana neden işin yok? Neden hayatında kayda değer bir şey yok? Neden yaşıyorsun sen? Neden cebin boş? Ona nedenlerim çok dedim, nedenlerim çok.
Okuyup adam ol ve sonra para bul. Girip de bir işe çalışıp bir eve araca erice. Memeli ipince bir belli pilice sahiplik edince evlen üre ve evinin girişe kilimat minicik bir piçe yetişti prima netice finişe yaklaş aşırı klişe.